Şöyle bir tane koparayım mı Fatma abla?
Bakalım.
Koparacağım, koparacağım onu.
Hadi hoş geldiniz tekrardan Havanın Yaşam Dünyası'na. Ay ne kadar güzel.
Bizim çiçeklere bakın arkadaşlar. Çok güzel.
Vallahi hepsi erkenden olmuş bakın.
Çok çok güzel çiçekler. Bak şu tarafa gel göster.
Evet. Oo, sarı sarı maşallah. Fatma abla ne kadar güzel çiçekleriniz.
Vardır, güzeldir.
Apartmanımızın önü çiçek dolu.
Ben kendim de güzelim.
Buraya bak Mela, buraya bak.
Evet.
Al oğlan bir iki tane koparacağım.
Evet.
Bunlar kalabalık.
Buraya bak.
Evet. Dur gösteriyorum.
Gördün mü bak.
Bunlar kalabalık. Bir iki tane kopanlardan.
Bak.
Ha. Ha ha ha.
Hava.
Buradaki ha.
Bir iki tane kopanlardan bunlar kalabalık.
Bakar mısın?
Koparayım mı Fatma abla?
Şunlara da bakar mısın? Bak bak.
Ya.
Bal, bak arı var orada nasıl çekiyor?
Kama.
Bak arı oradaki çiçeğe bal alıyor.
Ne kadar güzel çiçek var.
Nerede çiçekti?
Evet o zambakta işte.
Koparmayayım, yerinde güzel.
O neydi o çiçeğin adı?
Fatma abla yerinde güzel duruyor. Bir tane kopar.
Tamam tamam.
Bak ne güzel çiçekler var.
Evet evet.
Tamam tamam.
Bak burada Fatma ablanın bahçesinde.
Evet.
Fatma abla uğraşıyor, bunları kazıyor, yetiştiriyor.
Evet.
Niye orada hep ben kazıyorum. Ama
Suluyor.
Tertemiz yapmış.
kazamayacağım belki.
Bak üstünde de zeytin ağacı var.
Bu yıl hiç öleceğim, ne yapacağım ben de hiç ne yapayım Allah.
Çam ağacı ne kadar büyük.
Öldüğünden yine Allah.
Öyle düşünme, konuşma Fatma abla. İyisin, iyiyim diyeceksin, iyi.
Evet.
İyiyim diyorlar ben zaten.
Şükür edeceksin Allah'a bak. Bu çiçekler seni canlandırsın. Bak ne güzel çiçekler var.
Evet, beterinden korusun de.
Uğraşıyorsun, oluyor.
Uğraştım ben onlarla.
Ha.
Ya.
Uğraşıyorsun güzel güzel.
Arı tepede bunda var.
Erkenden, evet erkenden açtı daha kış bitmeden.
Zümbüle bak, zümbüle. Bak.
Gelsin.
Evet, ya zümbül müydü işte onu unuttum ben.
Ne güzel zümbül var.
Onu bak çekiyorum. Çok beğendim.
Bak zümbül.
Çok güzel kokuyor ya. Çok güzel.
Bak zümbül çok güzel.
Bakar mısın şunun güzelliğine?
Beyaz zümbül.
Şunun güzelliğine. Bak hepsi güzel.
Beni de çek, beni de.
Seni de anı kalsın.
Hava.
Bak Meryem burada da var. Gel bak. Şurada da var, çok güzel.
Tamam. Gel Fatma abla oraya gidelim. Oraya göster bakalım hangi çiçeğin var.
Bunlar benim şey.
Evet hepsi senin.
Şu çiçekler de çok güzel.
Bunlar da
Fatma
Çiğdem bunlar.
ha, güzel.
abla bak. Şu da bu da şey zambak.
Güzel.
Hmm,
Beyaz
Güzel, o da güzel.
evet.
güller var.
Evet çok güzel kokuyor hepsi.
Güzel var. Bak hepsi dövme tomruğu olmuş.
Evet.
Atılacak bunlar.
He, tonlar tomurcuk açılacak.
Bakar mısın buradan buraya ağaçlar? Vallahi çok güzel yapmışsınız bahçeyi.
Bak zümbülle açılma uğraşıp duru.
Evet.
Önünde.
Ha, bunlar bak. Tomurcuk bak açılacak.
Bak bak evet.
Çok güzel.
Bunlar Nazlı getirdi, Nazlı.
Nazlı nereden getirmiş? Bak Nazlı ablaya bak.
Bahçesi var Nazlı'nın kocaman.
Oo bak ne güzel.
Ben bilmiyorum ama kocaman benziyor. Çok çiçek getiriyor.
Şuradaki anne şu morları da bak göster çok güzel.
Hı, gel. Şu tarafa.
Ben de mi geleyim ha?
Bu Cemre ablamın onları kaldı.
Evet oraya da çok gitme de. Şey olmasın oraya çok gitme buradan gösterebilirim. <laughs>
Bak.
Evet.
Şunlara. Ne kadar güzel.
Ben de vardı diyor ama.
Oo evet. Onlar çok çok erken oldu vallahi. Bu ne ağacı?
O da çiçek ağacı.
Hı hı.
Bak burasının rengini ne güzel yapmış.
Evet.
Zaten o da şey aşağılıymış.
Gazlı gazlı oradan gazlı.
Evet. Ay oradan buraya o kadar güzel koku geldi ki anne anlatamam.
Bak şu taraftaki pembeleri çek. Şunları çek.
Bakar mısın?
Melya'yım bunlar da gözü kaldı.
Ya.
Evet.
<laughs> Bizimkiler de açacak Fatma abla.
Açacak.
Onlar da açacak. Açtın ha, onları da çekecek.
Bu ne ağacıymış böyle? Karanfilleri bile var.
Karanfil.
Oh, oy.
Bak hep tomurcuk bunlar açacak. Melia.
Evet, evet görüyorum. Bakar mısın, sarı çiçekleri de çekiyorum.
Ya. Havanin yasam dunyası.
Çocuk çocuk duruyorlar.
Evet.
Yapmayın demiyor be.
Sen bir şey demiyorsun, onlar devam ediyor. Urma teneklere oynama.
Oğlum ama desin dedesi doğru.
Dedesi varsa sen karışma o zaman.
Ama görmüyor mu?
Karışma Fatma abla. Dedesi bağırmıyor, sen de bağırmıyorsun.
Karışmayı da garajı yeni yaptık ama hava dünya kadar
Ya.
Evet.
para verdi.
Evet.
Senin kızın garajına da gidiyor o top.
Doğru oynuyor zaten.
Çökertecekler sonra yağmur yağacak. Gelmeyecek ya.
Gelecek ama onun üstüne ne yapıyor? Ortadan
Evet arkadaşlar, bahçemizde kardelenler de var. Bakar mısın, bunlar biraz kendinden geçmiş olabilir ama hepsi kendine gelecek yakında.
<laughs> Neresi?
Çiçekler gerçekten açmış şu an.
Onlar çıkar. Ha, görüyor. Çapala çıkmıyor onlar. Yürüyen çiçek.
Güle.
Öyle.
Güle.
O duruyor bulamıyor onu. Şurada kediyi çekseydim ya. Gel.
Ferize ablanın oraya doğru ilerle şimdi.
Gel buraya.
Bütün güllerin oluyor.
Bak bizim güller, çiçekler.
Evet.
Ne güzel oldu.
Güzel, muhteşem. Gel Fatma abla, gel sen de.
Ben bu oradan bize dolanacağım.
Dolan. Bak hareket olsun diye dolanıyor yani.
Bak bizim laleler var. Bak çıktı burada bak.
Hı hı.
Bak şurada.
Vallahi bizim bahçede her şey var dibinde.
Melia.
Evet.
Bak güller.
Lale.
Ha, güzel maşallah.
Burada güller var.
O gülle gurur ki su dökme nene.
Hı.
Dökeceğiz. Şimdi var suyu onun var. Var Fatma abla suyu var.
Hava ısıcak gidiyor zaten.
Heh.
Hiç yok ona duruyor onlar. Bence kalsın.
Bak burada güller var Melia. Şuraya çek bak.
<laughs>
Bak burada laleler var, çiçekler var.
Bak bu arada açmış şu şekeri. Ama kaç tane birazcık dağıtsan yetecek.
Evet, lale açmış.
Bunu açtım.
Mela. Bak lale açmış.
Dağıttı mı güzel açılır.
Ay tamam görüyorum.
Bak bunu çek. Lale açmış.
Selam, ne haber?
Bak nasıl güzel açmış.
İyi akşamlar, görüşürüz.
İyi akşamlar canım.
İyi akşamlar. Bak ne güzel açmış.
Bu ara hep yoğunsun, bir şeyler var bu ara yoğunsun hep.
Geliyorum ben.
Melia, bu laleyi de çek.
Heh.
Tamam görüyorum, ay tamam görüyorum ama çek.
Çok güzel olmuşlar maşallah.
Çok güzel açmış bak.
Çok güzel baksana çiçekler bile açtı.
Evet.
Kış gelmeyecek
Evet.
Ay kış gelmeden bu bir kar yağsın, çocuklar çok üzülüyor.
herhalde. Hasta hepsi ya.
Yağacak mı kar?
Yo, bilmiyorum ki.
Yağmayacak.
Yağmaz kar.
Yağsın istiyorum.
Mart'ta yağacak mı bilmem. Yağmaz.
İnşallah yağar çünkü hiç kar görmediler. Hep.